Ee, eski saatlerin tamirini yapıyoruz, bakımını yapıyoruz. İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerlerde ustalarımız var hala ama yaşça tabii hepsi bizden büyük. Ee, artık geriye çırak yetiştiremediğimiz için en genç nesil biz kaldık. elli elli beş yaşlarında şu anda en genç ustalar. Ee, İnşallah belki bu işe el atarlar. Çıraklar yetişir, okullar açılır. Artık bunu yaptıracak adam bulamadıkları için pek yönelmek istemiyorlar. Ama daha ziyade eski saatlere antika pazarları oluyor. Oralarda bulabiliyorlar. Çok miktarda biz onların tamirin bakımını yapıyoruz, veriyoruz. Orada satıyorlar. Var yani, e, talep var hala. E, antika saatin şöyle bir özelliği var. iki yüz elli üç yüz yıl yaşayabiliyor. Yani malzemeden ve işçilikten hiç kısılmamış bu eski dönemlerde. Şimdi öyle değil. Şimdi tamamen plastik ürün, çip ürün, pille çalışıyor ve çok dayanıklılığı yok. Alat dönemi ama bunlar öyle değil. Bunlar hala yaşar, hala yaşar yani. Şu saat yetmiş beş yıl yaşamış. Hala bir yetmiş beş yıl, iki yüz yıl bile yaşar. İyi bir bakım olursa, iyi bir tamir görürse. Ölü ve atıl durumda saatlerin tamamını biz hayata döndürmeye uğraşıyoruz, yapıyoruz ve yüzde doksan beş de yapıyoruz. Yani oluyor. Bunlar çünkü olmayacak bir ürün değil. Bu yüz kırk yaşında bir saat tekrar hayata dönecek. Bize mesela bu şekilde geldiği halde tertemiz yapılacak işlemleri, bakımı ondan sonra çalışır vaziyete geliyor. Pirinç malzeme kullanmış. Tamamen bin dokuz yüzlerin başı Fransız sanat eseri diyelim. İşlemeleri görün. Bakın şahane işlemeler yapmışlar. Yani bu tür saatler biz tekrar hayata döndürmeye uğraşıyoruz. Yani işimiz o. Tamir ediliyor. Tekrar hepsi elden geçiyor yeni baştan. Çok harika bir görsele sahip bir saat. Mesela yaklaşık yetmiş beş yaşında bir saat, el işçiliği, kuşu, bak böyle bu kuşu. Bak ne kadar güzel ötüyor değil mi? Mekanikte bile kuş kafa sallıyor. Yani bu mekanikte bunu yapabilmek bile büyük bir mühendislik harikası. Isı aletimiz o.